Sevgili öğrenciler merhaba, ben Aykut. Bugün sizlerle teknoloji bağımlılığı ve güvenli internet kullanımı konularını işleyeceğiz. Dilerseniz hangi konular üzerinde duracağımıza bir bakalım. Teknoloji ve siber dünya, teknoloji bağımlılığı, siber suç ve siber zorbalık, siber güvenlik ve yaptırım konularını işleyeceğiz. Teknoloji ve siber dünya dediğimizde kısaca özetlemek gerekirse siber kelimesi İngilizce cyber kelimesinden uyarlanıp kullanılmaya başlayan, bilgisayar ağlarına ait olan, internete ait olan sanal gerçeklik manalarına gelmektedir. Teknolojinin büyük bir hızla gelişmesiyle siber dünyanın da hayatımıza çok daha fazla etki ettiğini görüyoruz. Baktığımız zaman teknoloji sayesinde hastalık teşhisi kolaylaşarak tedavi yöntemleri gelişmiş, günler süren yolculuklar saatlere düşmüş, odalar dolusu yer kaplayan ansiklopediler yerine dizüstü bilgisayarlar kullanılmaya başlanmış ve insan eliyle yapılması mümkün olmayacak yapılar yapılmıştır. Ülkemizde de bilişim teknolojilerinin kullanımı ile ilgili 2019 yılında yapılan araştırmalarda evlerin internete erişimi %88'e, cep telefonu kullanımı %98'e, düzenli internet kullanımı da %98'e, internet kullanan bireylerin sosyal medya kullanımı %81'e, internet üzerinden alışveriş yapma oranı ise %34'e kadar yükselmiştir. Teknoloji doğru kullanıldığında insanoğluna birçok alanda sayısız fayda sağlıyor. Ancak kontrolün kaybedilmesi, özellikle internetin ölçüsüz ve sınırsız kullanılması sorunları da beraberinde getiriyor. Teknoloji kullanımında ölçünün kaybedilmesiyle hayatı olumsuz yönde etkileyen yeni kavramlar ortaya çıkmıştır. Sohbet, arkadaşlık, aile ortamı, sosyal aktivite, sağlıklı yaşam gibi kavramlar yerini sağlık sorunları, psikolojik sorunlar, siber suç, siber zorbalık gibi kavramlara bırakmış durumda. Örnekte de görüldüğü gibi New Jersey eyaletinde bulunan bir restoran, insan ilişkilerine zarar verdiği ve restoran adabına aykırı olduğu gerekçesiyle müşterilerinin cep telefonu kullanmasını yasaklayarak telefon kullanımı konusunda farkındalık oluşturmaya çalışıyor. İnternette her bir saniyede yapılan paylaşımları görüyoruz. İnsanlar tedbirler almaya çalışsa da yapılan paylaşım sayılarının bu kadar yüksek olması teknolojinin bir ihtiyaç olarak kullanılmasının yanı sıra bazı kişilerde bağımlılık haline geldiğini de gösteriyor. Burada sormamız gereken soru teknolojiye bağımlı mı yoksa kullanıcı mısınız? Teknoloji bağımlılığı. Teknoloji ve internet gelişiyor, teknolojiye ulaşım kolaylaşıyor ancak beraberinde getirdiği riskler ise dijital dünyamızın yanı sıra doğal yaşamımızı etkiliyor ve çok çeşitli zararlara sebep olabiliyor.
Nedir bu zararlar dediğimizde en başta sağlık sorunları. Obezite hastalığı, duruş bozukluğu, göz hastalıkları, aşırı yorgunluk, solunum ve dolaşım sistemleri problemleri. Daha sonra psikolojik sorunlar. Uyku bozukluğu, davranış bozukluğu, bunalım, stres, aşırı sinir. Ve belki de en önemlisi aile içi ve toplumsal problemler. İletişim problemleri, yalnızlaşma, duyarsızlaşma, hatta teknoloji bağımlılığından kaynaklanan trafik kazalarında zararlar arasında sayabiliriz. İnterneti iyi amaçlarla kullanan kişilere karşılık bir de kötü niyetli veya suç işleme amacıyla kullanan kişiler de vardır. Burada karşımıza siber suç ve siber zorbalık kavramları çıkıyor. Bilgisayar suçu, bilişim suçu, sanal suç, internet suçu olarak da bilinen siber suç, kısaca bir kurum veya kullanıcıyı hedef alan, bilişim sistemleri üzerinden işlenen suçlardır. Siber zorbalık ise bir kişiyi taciz ya da tehdit etmek, utandırmak veya hedef almak için teknolojik platformların kullanımıdır. Arkadaşlar, basit gibi görülebilir fakat başkasına ait bir sosyal medya hesabına veya e-posta adresine bilgisi ve rızası dışında erişim yapmak suçtur. Başkalarına ait müstehcen fotoğrafları, kimlik bilgilerini veya banka, kredi kartı gibi kişisel verileri internet ortamında paylaşmak suçtur. Unutmayın, siber suçun fiziksel olarak işlenen tehdit, şantaj, hakaret gibi suçlardan hiçbir farkı yoktur. Günümüzde bilgisayar kavramı insan hayatını kolaylaştıran bir araç olmasının yanı sıra bazı kişilerin kötü niyetli kullanımı ile suçla anılan bir araç haline gelmiştir. Peki kişileri suça sürükleyen nedenler nelerdir? Sahte hesap olarak tanımladığımız kullanıcı adlarının arkasına saklanabilme, kimliği bilinmeyenin daha güçlü olduğu içgüdüsü ve en önemlisi ise kolay yoldan para kazanma isteği. Peki kendimizi nasıl koruruz? Tam da burada siber güvenlik kavramı ortaya çıkıyor. Siber güvenlik, kısaca bilgisayarları, sunucuları, mobil cihazları, elektronik sistemleri, ağları ve verileri kötü amaçlı saldırılardan korumaktır. Nasıl korunuruz derseniz, öncelikle bilgisayarlarınıza antivirüs programları kurun. Güncellemeleri sık sık takip edin. Bilmediğiniz kaynaklardan veri indirmeyin. Giriş yaptığınız sitelerdeki URL adresinde bulunan HTTPS ifadesini kontrol edin. Güçlü şifreler oluşturun. Farklı sitelerde kullandığınız şifrelerin farklı olmasına dikkat edin. Yani aynı şifreyi farklı hesaplarınızda kullanmayın. Toplu ortamlarda bilgisayarınızı açık bırakmayın. Önemli verilerinizi yedekleyin. Facebook, Instagram, WhatsApp ve benzeri sosyal platformlarda kişisel bilgilerinizi kimseyle paylaşmayın. Sanal ortamda tanımadığınız kişilerle arkadaş olmayın. Güvenli olmayan sitelerden alışveriş yapmayın. Özellikle ilgi çekici, bedava, kazandığınız gibi mesajlara mutlaka duyarlı olun. Bu gibi mesajlar için Sergen Hoca ne söylüyor? Bir de buna bakalım.
Sergen Hocam, Sergen Hocam. Hocam bir imza.
Yeni sezon için bedava kombine kazanmışım.
Şansa bak ya. Sahtedir bu.
Abi ismim yazıyor, nasıl sahte olsun? Link de doğru, baksana.
Karşılığında ne istiyorlarmış?
Linkte yer alan bölümde kredi kartı bilgilerimi göndermemi istiyorlar.
Bedava peynir fare kapanında bulunurmuş.
Nasıl yani?
İnternette güvenilir olmayan sitelerle kredi kartı bilgilerini paylaşma, birikiminden de olma.
Arkadaşlar unutmayın. Başkalarının özel bilgileriniz ile ne yaptığını bilemezsiniz. Kimlik bilgileriniz, fotoğraflarınız, evinize ait görüntüler, tatil tarihleri gibi gönderiler masum görülebilir ancak sonradan hayatınızı etkileyebilir. Paylaşmak güzel olsa da her bilgi herkesle paylaşılmamalıdır. Kolaylıkla paylaşım yapabilirsiniz ancak geri alamazsınız. Peki siber suç ve siber zorbalığa maruz kaldığımızda neler yapmalıyız? Öncelikle kanıtları asla silmeyin. Misilleme yapmayın. Yani suça ortak olmayın. Göz yummayın. Siz ya da arkadaşınız suça ya da zorbalığa maruz kalıyorsa sessiz kalmayın. Yanıt vermeyin. Çünkü zorbalık yapan kişi cevap verdikçe kendini güçlü hisseder. Bir mağduriyetiniz veya tespit ettiğiniz suç var ise elinizdeki bilgi ve belgelerle en yakın Cumhuriyet Savcılığı veya kolluk kuvvetlerine şahsen müracaatta bulunun. Eğer 18 yaşından küçük iseniz veliniz ile birlikte müracaatta bulunmalısınız. Başınıza gelen veya tespit ettiğiniz olay hakkında elinizde ekran görüntüsü, bilgi vesaire olması durumunda siber@egm.gov.tr adresinden mail olarak ihbar edebilirsiniz. Acil bir konu olması halinde ise 112, 155 ve 156 hattını arayabilirsiniz. Türk Ceza Kanunu'nda belirtilen maddelere göre siber suç işleyen şahıslar niteliğine göre 1 yıldan 10 yıla kadar hapis cezası ve adli para cezası ile cezalandırılırlar. Erken yaşta internet kullanımının çok fazla olması gençlerin farkında olmadan suça bulaşabileceğini de ortaya çıkarıyor. Ancak kesinlikle bilinmelidir ki kanunda suç olduğunu bilmemek mazeret sayılmaz. Unutmayın, ortam sanal olsa da işlenen suç gerçektir. Bizler sizin güvenliğiniz için 7/24 görev başındayız. Herhangi bir olumsuzlukta bizi arayabilir veya siber@egm.gov.tr adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.